İnan senden geçemiyorum. Yine
Bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu? Ulan yaşıyor musun lan sen, ölmedin mi? Şimdi.
Parka gidecekmiş iki gözümün çiçeği.
Pislik yapacağım.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it!
Göklerde kartal gibiydi.
Yok baba, yavaş gidiyorum ya. E baba altmışla gidiyorum baba, altmışla. Vallahi altmışla gidiyorum baba. Sen beni bilmiyorsun baba zaten.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahları! İndirin! İndirin basmayanın anasını avradını lan!
Kendine gel.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan! Mekanik abi dokunma!